Ne oldu Ömer? Telefonda söyleyemeyeceğin kadar önemli şey ne?
Bunu kendi gözlerine görmek istersin diye düşündüm. Adı Güzel. Daha yirmisinde bile değil. Kocası kendisinden habersiz iş aramaya kalktı diye feci şekilde dövmüş kızcağızı.
Merhaba Güzel. Korkma. Ne kadar güzel bir ismin varmış. Güzel.
Babam ilk kucağına verdiklerinde vermiş adımı. Kaderim de güzel olsun diye.
Gel otur. Benim kim olduğumu biliyor musun? Benim adım Nadire. Bundan sonra hayatını beraber değiştireceğiz Güzel. Bunun için sana söz veriyorum.